Termessos'ta en sevdiğim lahitlerden birisinin önündeyim şu anda. Biraz da ulaşması zor bir yerde. O yüzden de az bilinen lahitlerden birisi. Bir savaşçı lahidini burada görüyoruz. Fakat bu lahidin detayları beni benden alıyor. Bakın şöyle incelersek burada ilginç kalkanlar görüyorsunuz. Bunlar pelta tipi kalkanlar. Bu şekilde böyle hilal gibi kalkanlar bunlar. Amazon kalkanı olarak da geçiyor. Hatta böyle seramiklere bakarsanız mesela Amazon savaşçılarının elinde buna benzer kalkanları görebilirsiniz. Ben de videoyu eklerim zaten. Bakın bu kalkanların güzel özelliklerinden birisi. En azından burada yapılan kalkan süslemelerinden güzel özelliklerinden birisi. Bakın başları yırtıcı bir kuş şeklinde bitiyor kalkanın uçlarının. Burada o iki kuşu görebiliyorsunuz. Benzer şekilde şurada da görüyorsunuz. Bunlar grifinler. Grifinler mitolojik bir yaratık. İşte üst kısmı, ön kısmı daha doğrusu kartal, arka kısmı aslan şeklinde karışık yaratıklardan birisi. Grifinlerin şöyle bir güzelliği, bir özelliği var. Grifinler yenilmezliği, iktidarı ve zenginliği simgeleyen çok kadim bir simge. Roma İmparatorluğu'nun zırhlarında da sıklıkla grifinleri görebilirsiniz. Bu kalkanın başları da grifin başlarıyla tamamlanmış. Onun haricinde bu bölgede sıkça gördüğümüz Pisidya kalkan özelliklerinde, yani Pisidya kalkanlı lahitlerde gördüğümüz mızrak süslemesini de gene bakın burada görüyoruz. Onun haricinde burada bir tabulası var. Bu tabulada yazılar artık silinmiş durumda. Kime ait olduğunu maalesef göremiyoruz. Yazısı silinmiş durumda. Şöyle bir çerçeveye alınmış. Oldukça güzel bir lahit. Bakın şu kısma baktığımızda da girlantların ve şurada da mezarın koruyucusu en kadim, en kadim simgelerden birisi olan Medusa'sını da görüyoruz. Ben bu lahide bayılıyorum. Her baktığımda farklı detaylar görüyorum. Bakın şurada mesela çiçek motiflerini görebiliyorsunuz. Çok güzel işçilikli, çok detaylı bir lahit, çok büyük bir savaşçıya ait bir zamanda. Zaten durduğu konum itibariyle de şu tarafa bakarsak da mesela koca bir vadiye bakar halde karşısında da bir dağ var. Yani konumu da özel seçilmiş bir mezar burası. Dediğim gibi Termessos'ta en sevdiğim lahitlerden birisi bu. Buraya kadar gelmişken de size bu lahidi tanıtmak istedim.